Ne oldu? Hani sen niye almazlardı? Alıyorlarmış.
Son araba demek ki on ikide falan
Evet, ben rahmetli olmuş.
Biga çarşı ne kadar sakin oluyor değil mi gece şu saatlerde?
Evet evet. Aynen. Yo, ben şey
Saat gece bir.
kamerayı açtım yalnız ha. İyi akşamlar diyelim.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Çeke çeke gidiyorum.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar sevgili dostlar.
Allah can sıkıntısı, biz saat ondan beri dışarılardayız.
Yürüyoruz.
Bir oldu saat. Yürüye yürüye eve doğru gidiyoruz yavaş yavaş.
İşin gerçeği konserden geliyoruz.
Evet. Biraz yorgunluk var ama iyi eğlendik, iyi eğlendik.
Evet evet.
Şahaneydi vallahi.
Sokaklar sakin, herkes çekildi.
Folklor gösterileri vardı.
Ana cadde yoğun şu an, burada bir şey yok da.
E tabii yani e, köprünün bir tarafı daha yoğun, bir tarafı daha sakin.
Hadi geçelim.
Hadi bakalım.
Haydi geçelim.
Geçtik.
Motor geliyor.
Biga'nın Bankalar Caddesi.
Evet.
Şimdi
Adnan Bey, eğlendin mi?
çok süper.
Değil mi? Çok da güzeldi.
Çok güzeldi, çok mükemmeldi. Yani orkestra mükemmel eğlendirdi.
Grup, evet, çok güzeldi gerçekten.
Enjoy Orkestrası'na teşekkür ederiz. Vallahi bize çok güzel bir gece yaşattı.
Aynen. Harikaydı, harika.
Sesimden de belli olur, biraz yorgunum ama iyi eğlendik.
Bağıra bağıra şarkılar söyledik. Zıpladık. Bayağı enerji attık.
Kendimize geldik, kendimize. <laughs> Uzun zamandır böyle bir enerji patlamasına ihtiyacımız vardı. Onu bu akşam yaptık.
Evet, iyi oldu.
İyi oldu bizim için de.
Gerçekten. Böyle çiçeğim de var arkadaşlar.
Evet, sardunyalarımızı her yerde buluruz.
Şöyle sardunyam. Ay, oradan birisi kopardı verdi bana böyle. Ay çok mutluyum.
<laughs>
Ekeceğim gidince. Atmadım ben de. O an belki işin esprisiydi o ama biliyorsunuz ki ben atmam.
E tabii şimdi gidince biz sardunyamızı ekeceğiz.
Ekeceğim, evet. Nereye gidiyorsun koca oğlan? Hı? Ay şunlara bak, ne kadar tatlı.
Uyuyor, uyuyor, ayakta uyuyor.
Ay, ayakta uyuyor, gerçekten uyuyor.
<laughs>
Evet, iyi yürüdük, iyi adım attık.
Evet.
Yürü yürü az kaldı yolumuz.
Kendimize geldik.
Ay evet. Ah. Dönem dönem oturduk, dönem dönem kalktık ama bacaklarımız ağırmadı değil hani. İtiraf edelim. <laughs> Ay, kısa yoldan geldik biz değil mi?
Şuradan çıkalım.
İşte evet. Aynen. Cancanlar ne yapıyor böyle?
Ağlamış mı galiba?
Ne oldu? Oy, tikenler batmış hep üstüne.
Öyle mi? Hadi.
Evet.
Bir yere girdi demek ki.
Bu şeyler yürüyor ya, otlar var.
Hmm.
Benimle gelme bak, burada yemeğin var bak.
Hadi ye bakalım.
Bak yemek koymuşlar sana. <laughs> Oturdu. Oturdu.
Biga çarşı her şeye karşı değil.
Yürürken diyordum ya. <laughs> Bak, ay şu an bulutların arkasından çıkmaya çalışıyor.
Hı.
Evet.
Birkaç gündür havalar yağmurluydu. Ara ara yağıyor. Sabah yağıyor. Atıyorum işte bir saat sonrasında açıyor. Güneş açıyor falan böyle. Bu hafta havalar böyle devam etti. Bugün de müsaade etti. Çok yağmur yağmadı o kadar fazla ama nem var gibiydi bu akşam. Geç vakitlerde. Öyle söyleyeyim.
Belediye anons yaptı, uyarı yaptı yağmurla ilgili.
Evet, ha bak o aklıma gelmedi.
Evet.
Doğru. Belediyemiz anons yaptı. Değil mi Adnan Bey? Devam et.
Evet, geçen bizim Kocabaş Çayı diye bir çay var burada.
Ha.
E, ciddi anlamda taşmıştı.
Ha ha.
Belediye anonsu geçti. E, mutlaka orada ara, aynı zamanda otopark e, sağlı sollu araçları kaldırsın diye ısrarla anons yaptılar.
Hı hı. Aynen.
Ve araç yoktu farkındaysan.
Evet, boşalmıştı.
Bir, birkaç tane vardı. Onlar da kalkıyorlardı, götürüyorlardı. E, ciddi bir yağmur bekleniyor çünkü.
Evet, herkes arabasını almıştı.
Evet.
Uyarı yaptılar, doğru. Bak unuttum ben onu o konser esnasında.
Sırf ondan sebep e, işte bu akşam diyeyim artık.
Hı hı.
Çünkü on ikisine girdik. E, on ikisi akşam, yani pazar akşamı e, Mustafa Ceceli'nin konseri vardı. E, Yağmurdan dolayı konser iptal oldu.
Ama net on anons yapmadı daha.
Yapıldı yapıldı. Evet.
Yaptı mı?
Aha.
Ben anonsu duymadım.
Dolayısıyla e, ciddi bir yağmur bekleniyor ama hayırlısı.
Bakalım. Şu an bir şey yok şu an için. Tabii.
Biliyorsun e, ne cuma mıydı yağdı beş dakika, perşembe miydi?
Pazartesi günü sel gitti.
beş dakika yağdı. beş dakikada ne hale geldi?
Evet. Aynen. Acayip. Ya bakıyorsun çok böyle ufaktan atıştırıyormuş gibi ama uf, sular acayip akıyor caddelerden. Tabii aşağılar daha da fazla. Biz biraz daha yukarıdayız. O kadar anlamıyoruz. İyi geceler tatlı çocuk. Uyumuş bile.
Ne yapsın?
<laughs>
Onun mekanı da orası.
Aynen. Ay şunun güzelliğine bak. Hepsi kapanmış. Bu niye açık sarı?
Ama o çiçeklerin özelliği o.
E, ama diğerleri uyumuş.
Geçti.
Bir tek o uyanık.
Direniyor demek.
Gerçekten ya. Çok çok da güzeller. Evet. Ay bir hayli yürüdük. Şu güzel binada hükümet konağı. Güzel bir yapı. Ah. Gece böyle sakin. Ay.
Taş. Heh. Ya Adnan Bey, bu akşam da güzel bir akşamdı.
Evet.
Nihayetinde sonlandı.
Allah ben galiba yorulmuşum şöyle yapayım.
Hayır, yürüdük ama bak bir de yürüyüş yaptık bunun üstüne. Güzel olmadı mı?
<laughs> Evet. Çok güzel oldu.
<laughs> Gayet güzel oldu bence.
<laughs> O yorgunun üzerine.
Aynen. Evet.
Bak tarih var burada. Şöyle yapalım. Tarih.
Nedir o, göremedim.
Renault.
Geçtim, yürüdüm.
N on iki.
<laughs> Gece gece çiçekler de gözüme takılmıyor değil hani Adnan Bey.
Bu ne çiçeği? Ne güzel.
Yürürken o Japon gülü sanırsam.
Japon, evet, yani Japon gül doğru.
Bakar mısın güzelliğine?
Ne güzel açmış maşallah.
Bak bak bak. Çok tatlış değil mi?
Şu, evet çok. Domatese bak şöyle.
Benim de vardı sanki bundan. Ama açmamıştı. Muharremler getirmişti bana canım benim.
Evet, evet.
Şey yapmadı. Sakin bak, ıssız sokaklar. Değil mi? Sabaha kadar yürürsün vallahi. Boş kaldırımlar harika.
Evet.
Her şey dışarıda.
Burada hiçbir şey olmuyor ki.
Bak böyle kimse içerilere bir şey almaz katiyen.
Burada hiçbir şey olmuyor ki.
<laughs> Manav ve bakkal bile bütün ürünler kaldırımda bırakıp gidiyorlar.
Branda çekiyor, üstüne gidiyor.
Üstüne bir tane beyaz bez gibi bir şey atıyorlar. Tamam, bitti.
Tamam, o kadar.
Dükkan kapandı.
İnsanların bütün motorları dahi dışarıda gayet.
<laughs> Her şey, her şey.
Bisikletler dışarıda. Kimse burada atlayıp düşürmüyorlar ki.
Çok güzel. Aynen. Ay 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 ay. Evet, yolumuzun üstünde bir tane de çeşmemiz var <laughs> Adnan Bey.
Evet.
Bak çeşmemi de çekeyim böyle. Bak Musa Erer Hayratı.
Erer Hayratı iki bin altıda yapılmış.
Aynen.
Buradaki sokak çeşmelerinin içilmesi çok güzel.
Evet değil mi? Bütün sular içiliyor buralarda.
Hı hı.
Harika. Evet. Hadi bakalım. Yolumuza devam.
Evet.
Evet Adnan Bey, geldik. O kadar yol yürüdük. Şimdi kaç tane merdiven var? Hiç saydın mı burayı çıkarken?
Evet. altmış tane.
Gerçekten saydın mı?
Evet, altmış tane.
Ciddi misin?
Evet.
Oo.
altmış tane merdiven var.
Ben bilmiyordum. Öylesine sordum.
Yani hatta kademeli oldu. Normal daha fazla kademeli olduğu için altmış tane.
Yürüyüş alanı da var. Hadi birlikte yürüyeceğiz şimdi, buraya çıkacağız.
Hı hı.
Evet dostlar, böyle. Buradan başlıyor. <laughs> Bu şekilde devam ediyor. Evet.
Çıkalım.
Ben de biliyorsun merdiven sayma hastalığı vardır.
Sporumuzu yapalım. Gerçekten saymışsın. Ben saymadım.
Evet, ben saydım.
Bak o kadar gittim geldim buraları çıktım ama.
Ben de merdiven sayma hastalığı vardır. Mesela ben bir e, binaya girdiğim zaman e, kaçıncı kata geldik?
Heh.
Girişten e, çıkıp merdiven, tabii merdiven sayarak çıkarım.
Merdiven sayıyorsun. Ha.
Çünkü neden sayarım bunu? Asansör yoksa, elektrikler kesikse merdivenleri saymaya başlarım ve son adım attığımda ben o kata geldiğimi bilirim.
Hı. İyi mantık. Bu da güzel bir mantık.
E tabii.
Evet. Gerçekten. Ay. Ben dinleneyim mi biraz? <laughs>
Ne bilirsin.
Hadi devam edelim. Hadi devam edelim. Yukarıdan da aşağı alalım. Ay, buranın bakımı olur herhalde.
Yukarıdan bak, aşağıdan bak.
Evet.
Nereden bakarsan bak altmış merdiven.
Merdiven. <laughs> Gerçekten altmış merdiven olduğunu bilmiyordum. Bu yürüme sağanakların haricinde değil mi? Hani şu yürüyüş, araba indirme yollarının haricinde.
Tabii tabii. Tabii hı hı. Ha, evet.
Evet, çıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Yürüyüşümüzü gerçekleştirdik. Şöyle şu merdivenleri çıktık. <laughs> O zaman videonun da
Bir binanın dördüncü katına çıkmış oldun şimdi.
sonuna gelmiş olalım burada. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Adnan Bey, değil mi?
Evet. Nefes nefese kaldık bu arada.
Bu kadar çok yorulmasak da biraz yorulduk galiba. Ama iyi yürüdük. Evet.
Merdivenli sokak.
Evet dostlar. Size buradan hoşça kalın diyelim. Kedi de bize eşlik ediyor. Uy, Can Can, nereye gidiyorsun bakayım?
Geç.
O yavrular da büyümüş bizim sokakta.
Tabii büyümüşler. Kocaman olmuşlar. Evet arkadaşlar, size bay bay diyelim. Ne diyelim, iyi geceler mi diyelim?
Gece izleyene iyi geceler, sabah izleyene hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
<laughs> Ay çok uzatmayalım, ayrılamıyoruz.
Gündüz izleyene iyi günler diyelim.
<laughs>
<laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.